Merhaba çocuklar, yeni bir ukulele dersinde yine birlikteyiz. Ee, en son ritimleri öğrenmiştik biliyorsunuz. Ee, iki adet farklı ritim öğrenmiştik. Önce sadece yukarıdan aşağı vurularak olan ritim öğrenmiştik. İkincisi de biliyorsunuz in, in çık, çık, in çık. Artık bunu daha seri yapabiliyor olmanız lazım artık bu derste. Çünkü hızlı bir şekilde akorları geçerek ritimleri hiç takılmadan bu ritmi yapmaya çalışacağız. Hadi bir deneyelim. C, A, M, F, G sırasıyla akorları basacağız. Ee, ve in, in, çık, çık, in, çık ritmini yapacağız. Her bir akora bir ritim denk geliyor. Yani her bir akorda in, in, çık, çık, in, çık, A, M, F gibi birer adet yeni öğrendiğimiz ritmi ekleyeceğiz. Hazırsanız birlikte bir deneyelim. Hadi bakalım, C ile başlıyoruz. C, A, M, F, G, C, A, M, F, G. Evet, gördüğünüz gibi sadece C, A, M ve F akorları arasında geçişinizi yapabilirsiniz. G akoru belki sıkıntılı olabilir. Dediğim gibi ona biraz çalışmanız gerekecek. E, takılıyor olabilirsiniz. Hemen yılmayın, pes etmeyin. E, G akoru biraz çalıştıktan sonra çok rahat bir şekilde çalınabilecek bir akor. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.